Ve Başak Burcu iki bin yirmi iki bakalım neler getirecek. on altı Mart günü burcunda yaşanacak olan dolunayla beraber hayatında bir takım sonlanmalar ve bir takım tamamlamalarla karşı karşıya geleceğini bilmeni söylüyorum. Ee, bununla beraber bu dolunayın etkilerinin neler olacağını Akışta Kal adlı kitabımı satın alarak e, okuyabilirsiniz. dört Ağustos Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Kaliteli bir iletişim e, sizlerde olacak. E, iletişim konusunda son derece e, aktif olacaksınız. Zihinsel olarak aktif olacaksınız. Bu fırsatları aklınızı iyi kullanarak bu fırsatları iyi değerlendirin. yirmi üç Ağustos Güneş Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Tüm Başak Burçlarının doğum günü kutlu olsun. yirmi yedi Ağustos günü Başak Burcu'nda yaşanacak olan yeni ayla beraber yeni hayatınızda yeni konular, yeni formlar. beş Eylül Venüs Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Şanslısınız parasal konularda. İyi değerlendirin. yirmi üç Eylül Merkür geri hareketine Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür Burcu'nda geri hareketle aman dikkat, aksamalar, problemler bu süreçte e, üç Ekim'e kadar Burcu'nda olacak. Lütfen dikkat ama dikkat diyorum sizlere. Hayatındaki bir takım planlar bozulabilir, aksaklıklar olabilir. Bu da hayatın getirisi. bir ile üç Ekim tarihleri arasında Merkür Burcu'nda S pozisyonda dikkatli olmanız gerekiyor. Bu tarihler son derece önemli. bir Ekim, üç Ekim Merkür Başak Burcu'ndan sonra ileri e, hareketine başlayacak. Dikkatli olmanız gerekiyor. Bu arada ev, iş hayatında ilgili sorumluluklarını arttırma zamanı, çalıştın, çabaladın, şimdi terfi zamanı. Gelecek olan terfi tekliflerini asla geri çevirmeyin. Sağlığınıza lütfen dikkat edin. Bununla beraber çalışma arkadaşlarınız ve amirleriniz ve patronlarınızla ilgili ilişkilerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Size tavsiye, bir tane evcil hayvan edinin, ilgilenin. Onunla ee, iyi olacaktır. Yok ben alamam diyorsanız arkadaşınızın, dostunuzun evcil hayvanıyla da ilgilenmenizde fayda var. Diş kemik sorunlarına aman dikkat diyorum üç ve altı Şubat tarihleri arasında. Bununla beraber bir Ocak ile on bir Mayıs ve yirmi sekiz Ekim'den sonra o, e, ortaklıklara hazır olun. Eşinizden, ortaklarınızdan gelebilecek şanslar kapınızda. E, bunları iyi değerlendirin, evlenebilirsiniz. E, ne kadar güzel. Mahkemelik konularla ilgili şans yine sizden yana. En şanslar kategorisi içindesin. Hemen bunu söyleyeyim.
Bununla beraber e, bir Ocak ile e, özellikle on bir Mayıs ve yirmi sekiz Ekim e, ile beraber parasal konularda şansın dönüyor. Maddi kaynaklarında artış ve olumlu gelişmeler ile karşı karşıya kalma zamanı. Sağlığınla ilgili konularda olumlu gelişmeler hayatında söz konusu olabilir. Miras ve kredi olaylarında hayatında e, gelişmeler söz konusu olabilir. Başak Burcu iki bin yirmi iki yılında bilgi yılı, eğitim yılı diye e, söyleyebiliriz. Yolculuklarında artışlarla birlikte yakın ve uzak akrabalarınla ilgili gelişmeler, olaylar ile karşı karşıya kalabilirsin. Yurt dışı ile ilgili konularda da gelişmeler hayatında yer tutabilir, burç tutabilir, yapabilir. Benim meşhur biliyorsunuz. Uzun zamandır sürüncemede olan mahkemelerinizle de ilgili gelişmeler söz konusu olacaktır. Ee, bunlara dikkat edin, bu, e, bu konulara önem verin. Bununla beraber dikkat etmen gereken tarihler on on dört Eylül, yirmi yirmi üç Eylül, bir Ekim, üç Ekim tarihlerinde dikkat etmeniz gereken tarihler. Bununla beraber bir Mart, yedi Mart tarihleri de, e, sizin için son derece şanslı olan tarihler.